Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Bilgi. Yabancı öğrenciler için Türkçe dersimize hoş geldiniz. Bu derste neler öğreneceğiz, gelin bir bakalım. Mevsimler, niçin ve çünkü dikte çalışması yapacağız sizle birlikte. Görselimizi bir inceleyelim. Burada kim var? İki kişi var. Neredeler? Evin salonundalar. İki kişi evin salonundalar. Bunlar kim olabilir? Bunlar kim olabilir? Konuşurken bakalım bunların kim olduğunu bulalım. Hoş geldin Ece. Bu Ece. Bunun kim olduğunu bulduk. Ece. Hoş bulduk anne. Bu kim? Ece'nin annesi. Anne ve kızı evin salonunda konuşuyor. Bakıyorum çok mutlusun diyor annesi. Bakıyorum çok mutlusun diyor Ece'ye. Ece neden mutlu? Evet çok mutluyum. Evet çok mutluyum. Peki niçin mutlusun? Peki niçin mutlusun diye sordu annesi. Çünkü ödevim için harika bir fikir buldum. Çünkü ödevim için harika bir fikir buldum. Annesi ne diyor? Hoş geldin Ece. Bakıyorum çok mutlusun. Peki niçin mutlusun diye sordu Ece'ye. Ece ne cevaplar verdi? Hoş bulduk anne. Evet çok mutluyum. Çünkü ödevim için harika bir fikir buldum. Annesi ve Ece konuşmaya devam ediyor. Çok sevindim. Haydi anlat. Seni dinliyorum. Çok sevindim. Haydi anlat. Seni dinliyorum dedi annesi. Ece ne anlatıyor bakalım ödeviyle ilgili? Anne deftere çizdim. Anne deftere çizdim. Sana göstereyim. Ece ödevini deftere çizmiş. Annesine gösterecek. Gelin biz de onlarla birlikte bakalım. Anne ile kız Ece konuşmaya devam ediyor. Bakalım neler konuşuyorlar. Ödevin konusu mevsimler. Ödevin konusu mevsimler. 4 mevsimde neler yaparız? Ben onu anlatıyorum. Ödevin konusu ne? Ödevin konusu mevsimler. 4 mevsimde neler yaparız? Ben onu anlatıyorum. Güzel bir konu. Güzel bir konu. Haydi aç defteri bakalım. Güzel bir konu. Haydi aç defteri bakalım dedi annesi. Bakalım mı biz de beraber onlarla? Evet, güzel konu. Şimdi gösteriyorum.
Ece defterine çizmiş. Görseller çizmiş Ece defterine. Ağaç görselleri. Gelin birlikte inceleyelim. Bu ağaç görselinde çiçekler var. Çiçekler var. Bu ağaç görselinin yaprakları sararmış. Bu ağaç görselinde meyveler var. Kiraz. Bu ağaç görselinin yaprakları dökülmüş. Karlar var. Yanlarına ne çizmiş? Güneş çizmiş. Hava parçalı bulutlu, güneşli, hava güneşli, hava karlı. Bakalım neler yazmış altına. İlkbahar, ilkbahar. İlkbaharda çiçekler açıyor, ağaçlar yeşil. Sonbahar, sonbahar. Sonbaharda ağaçların yaprakları sararmaya başlıyor. Hava yağmurlu. Yaz, yaz mevsiminde ağaçlar meyve veriyor ve yeşil. Hava nasıl? Hava güneşli. Hava güneşli. Bu hangi mevsim? Kış mevsimi. Bu kış mevsimi. Hava karlı. Hava karlı. Ağaçların İlkbahar, sonbahar, yaz, kış. Devam edelim ödeve bakmaya. Zeynep'in dört mevsimi. Zeynep'in dört mevsimi. Camdan dışarısı görünüyor. Birinci resimde ne var? Camdan ne görünüyor? Kar yağıyor. Ağaçların yaprakları dökülmüş, kar olmuş. Burada ağaçlar yeşil. Burada sararmaya başlamış. Burada ağaçların yaprakları sarı ve yağmur yağıyor. Zeynep'in dört mevsimi. Zeynep kış mevsimi. Zeynep kış mevsiminde neler giymiş? Bot giymiş, mont giymiş ve şapka takmış. İlkbahar mevsimi. Zeynep ilkbahar mevsiminde daha ince kıyafetler giymiş. Hava güneşli. Hava güneşli ve sıcak. Hangi mevsim olabilir o zaman burası? Yaz mevsimi. Yaz mevsiminde nereye gidiyor Zeynep? Tatile gidiyor. Bavulunu ve çantasını yanına almış. Sonbahar mevsimi. Sonbahar mevsiminde hava yağmurlu. Zeynep yanına şemsiye almış ve yağmurluğunu giymiş. Devam edelim. Kış mevsimi. Kış mevsiminde Zeynep bir yere gidiyor. Nereye gidiyor bakalım?
Anne ben dışarı çıkıyorum. Anne ben dışarı çıkıyorum. Zeynep botlarını giymiş, montunu giymiş, şapkasını takmış, dışarı çıkıyor. Annesine söylüyor. Anne ben dışarı çıkıyorum. Annesi ne diyor? Niçin dışarı çıkıyorsun? Zeynep'e soruyor. Niçin dışarı çıkıyorsun? Çünkü arkadaşlarım dışarıda. Beraber kardan adam yaparız. Çünkü arkadaşlarım dışarıda, beraber kardan adam yaparız diyor. Annesi ne diyor? Kalın kıyafetler giy. Kalın kıyafetler giy. Hava çok soğuk. Kalın kıyafetler giy. Hava çok soğuk. Zeynep kalın kıyafetler giymiş mi arkadaşlar? Evet, botlarını giymiş, montunu giymiş ve şapkasını takmış. Zeynep ilkbahar mevsiminde kapıda. Zeynep bir yere gidiyor. Nereye gidiyor? Anneciğim ben dışarı çıkıyorum. Anneciğim ben dışarı çıkıyorum. Annesi ne diyor? Kızım niçin dışarı çıkıyorsun? Kızım niçin dışarı çıkıyorsun? Ece'nin ödevine bakmaya devam ediyoruz. Ece ödevinde şimdi ilkbahar mevsimini anlatıyor. Zeynep ve annesini çizmiş. Kızım niçin dışarı çıkıyorsun diye sordu annesi. Zeynep ne cevap verdi? Çünkü hava çok güzel. Çünkü hava çok güzel. Çiçekler açtı. Çiçekler açtı. Haydi sen de gel, beraber yürürüz. Annesine ne cevap verdi Zeynep? Çünkü hava çok güzel. Çiçekler açtı. Haydi sen de gel, beraber yürürüz. Annesine cevap veriyor. Tamam, hemen geliyorum. Tamam, hemen geliyorum. Yaz mevsimi, yaz mevsimi. Zeynep yanına neler almış? Bavulunu almış, valizini almış, çantasını almış, şapka takmış. Hava güneşli olduğu için, güneşten korunmak için şapka takmış. Bavul ve çantasıyla nereye gidiyor acaba Zeynep? Bakalım. Anne, haydi seni bekliyorum. Anne, haydi seni bekliyorum. Annesi ne diyor? Niçin beni bekliyorsun? Niçin beni bekliyorsun? Çünkü otobüse geç kalıyoruz. Çünkü otobüse geç kalıyoruz. Çok heyecanlıyım anne. Çok heyecanlıyım anne. Tatile gidiyoruz. Çok heyecanlıyım anne. Tatile gidiyoruz. Zeynep nereye gidiyor? Tatile gidiyor. Yaz mevsiminde Zeynep tatile gidiyor. Annesi ne diyor? Evet, bu yaz güzel bir tatil yapacağız. Evet, bu yaz güzel bir tatil yapacağız. Haydi sen çık, ben de geliyorum dedi annesi. Annesi de hazırlanmaya gitti.
Sonbahar mevsimi. Dışarıda yağmur yağıyor. Ağaçların yaprakları sararmış. Zeynep bir yere gidiyor. Zeynep nereye gidiyor bakalım? Kızım yağmur yağıyor, şemsiyeni unutma dedi annesi. Kızım yağmur yağıyor, şemsiyeni unutma dedi. Zeynep şemsiyesini almış mı yanına? Evet, şemsiyesi burada. Anne şemsiyemi aldım. Anne şemsiyemi aldım. Çizmelerimi giydim. Çizmelerimi giydim. Dışarı çıkabilirim. Ne dedi Zeynep? Anne şemsiyemi aldım. Çizmelerimi giydim. Dışarı çıkabilirim. Üşüme, dikkat et. Annesi ne diyor? Üşüme, dikkat et. Üşüme, dikkat et. Anneciğim dikkat ederim. Anneciğim dikkat ederim. Görüşürüz. Anneciğim dikkat ederim. Görüşürüz. Zeynep annesiyle vedalaştı. Görüşürüz dedi. Dışarı çıkıyor. Zeynep'in dört mevsimine beraber baktık. Ece'nin ödeviydi. Ece ve annesi konuşmaya devam ediyor. Neler konuşuyorlar? Kızım ellerine sağlık. Kızım ellerine sağlık. Ödev çok güzel olmuş. Kızım ellerine sağlık. Ödev çok güzel olmuş dedi annesi. Teşekkür ederim anne. Teşekkür ederim anne. İnşallah öğretmen de beğenir. Teşekkür ederim anne. İnşallah öğretmen de beğenir dedi. Ece ve annesinin konuşmalarını dinledik arkadaşlar. Şimdi yeni dersimize başlayalım, yeni bölümümüze. Sonbahar. Görselimizde ne görüyoruz? Sonbahar. Ağaçların yaprakları sararmaya başlamış. Başka ne özellikleri var sonbaharın? Gelin birlikte bakalım. Hava soğumaya başlar. Sonbaharda hava soğumaya başlar. Yağmur yağar. Yağmur yağar. Hava soğumaya başlar. Yağmur yağar. Sonbaharda yağmur yağar. Yağmur yağar. Yağmur yağınca ne oluyor? Biz yanımıza ıslanmamak için yağmurluk alıyoruz, şemsiye alıyoruz ve çizmelerimizi giyiyoruz. Yağmur yağıyor. Yanımıza yağmurluk alıyoruz, şemsiye alıyoruz ve çizmelerimizi giyiyoruz. Sonbaharda hava soğumaya başlar. Yağmur yağar. Başka neler olur? Rüzgar eser. Rüzgar eser. Rüzgar eser. Ağaç rüzgardan etkilenmiş. Rüzgar eser.
Ağaçlar yapraklarını döker. Ağaçlar yapraklarını döker. Bu ne? Yaprak. Ağaçlar yapraklarını döküyor. Sonbaharda yaprakların rengi sarı oluyor, sararıyor. Gelin birlikte okuyalım mı be? Neler oluyor sonbaharda? Hava soğumaya başlar. Hava soğumaya başlar. Yağmur yağar. Yağmur yağar. Rüzgar eser. Rüzgar eser. Ağaçlar yapraklarını döker. Ağaçlar yapraklarını döker. Kış, kış mevsimi. Kış mevsiminin görseli var. Neler görüyoruz görselde? Kar var. Dağların tepelerinde kar var. Ağaçların dallarında kar var. Ağaçlar yapraklarını dökmüş. Başka ne özellikleri var kış mevsiminin bakalım. En soğuk mevsim. Kış mevsimi nasıl arkadaşlar? En soğuk mevsim. Kış mevsimi en soğuk mevsim. Kalın kıyafetlerimizi giyeriz kış mevsiminde. Botlarımızı, montumuzu, atkımızı ve şapkamızı takarız. En soğuk mevsim. Kar yağar. Bu ne? Kar. Kışta, kış mevsiminde kar yağar. Kar topu oynarız ve kardan adam yaparız. Kar topu oynarız ve kardan adam yaparız. Kardan adam yaparız. Başka? Herkes kalın giysiler giyer. Herkes kalın giysiler giyer. Üşümemek için. En soğuk mevsim. Herkes üşümemek için kalın giysiler giyer. Kalın giysilerimiz neler arkadaşlar? Bakalım mı? Mont, mont, şapka, şapka, eldiven, eldiven, atkı. Bunları ne zaman giyiyoruz? Kış mevsiminde. Kar yağınca giyiyoruz. Bir kez tekrar edelim mi beraber arkadaşlar? Benden sonra siz de söyleyin. En soğuk mevsim kış, en soğuk mevsim. Kar yağar. Kış mevsiminde kar yağar. Kış mevsiminde kar topu oynarız. Kar topu oynarız ve kardan adam yaparız. Kar topu oynarız ve kardan adam yaparız. Kış mevsiminde herkes kalın giysiler giyer. Kış mevsiminde herkes kalın giysiler giyer. Yeni mevsimimiz İlkbahar. İlkbahar. İlkbahar mevsiminin görselinde neler görüyoruz? Her yer yemyeşil olmuş. Her yer yemyeşil. Ağaçlar çiçek açmış. Ağaçlar çiçek açmış. Her yer yemyeşil. Başka ne özellikleri var ilkbaharın? Hava ısınmaya başlar. Hava ısınmaya başlar ilkbaharda.
Ağaçlar çiçek açar. Ağaçlar çiçek açar. Çiçek, ağaçlar çiçek açar. Burada da görüyoruz. Ağaçlar çiçek açmış. Doğa yeşil olur. Doğa yeşil olur. Ağaçlar, doğa yeşil olur. İnce giysiler giymeye başlarız. İnce giysiler giymeye başlarız. Bir önceki mevsimde kış ayı çok soğuk olduğu için kalın giysiler giyiyorduk üşümemek için. Şimdi bu ilkbahar mevsiminde ince giysiler giymeye başlıyoruz. İnce giysilerimiz ne? Pantolon, ayakkabı, yelek ve tişört. Şimdi beraber bir tekrar edelim mi arkadaşlar burayı? Benden sonra söyleyin. Hava ısınmaya başlar. Hava ısınmaya başlar. Ağaçlar çiçek açar. Ağaçlar çiçek açar. Doğa yeşil olur. Doğa yeşil olur. Yağmur yağar. Doğa yeşil olur. Yağmur yağar. İnce giysiler giymeye başlarız. İnce giysiler giymeye başlarız. Yaz mevsimi. Yaz mevsiminde neler görüyoruz arkadaşlar? Hava güneşli, yapraklar yeşil. Hava güneşli ve yapraklar yeşil. Başka neler oluyor yaz mevsiminde? Özellikleri neler? Bakalım. En sıcak mevsim. Yaz mevsimi en sıcak mevsim. Hava güneşli oluyor. En sıcak mevsim. Dondurma yeriz. Yaz mevsiminde dondurma yeriz. Denize gireriz. Denize gireriz. Dondurma yeriz. Denize gireriz. İnce giysiler giyeriz. İnce giysiler giyeriz. İnce giysiler giyeriz. İnce giysilerimiz neler? Tişört, şort, terlik, şapka, güneşten korunmak için şapka takarız. Yaz mevsiminin özelliklerini tekrar edelim mi arkadaşlar sizle birlikte? Yaz mevsimi en sıcak mevsim. Yaz mevsimi en sıcak mevsim. Yaz mevsiminde dondurma yeriz. Hava sıcak olduğu için dondurma yeriz. Yaz mevsiminde denize gireriz, tatile gideriz. İnce giysiler giyeriz. Gelin bakalım burada mevsimlerin özelliklerine sizle devam edelim. Kış mevsimi, kış. Kış mevsiminde neler yapıyoruz? Kış mevsiminde kar topu oynuyoruz, kar yağdığı için. Kardan adam yapıyoruz. Kalın giysiler giymeye başlıyoruz üşümemek için. Eldiven.
Ve kazak giyiyoruz. Kış mevsiminde kar yağdığı için kardan adam yapıyoruz. Kış mevsimi en soğuk mevsim olduğu için üşümemek için eldiven ve kazak giyiyoruz. İlkbahar mevsimi. İlkbahar mevsiminde ağaçlar çiçek açıyor, her yer yemyeşil oluyor demiştik. Evet, ağaçlar çiçek açıyor, çiçekler açıyor. Yağmur yağıyor, çiçekleri suluyoruz yağmur yağmadığı zamanlar. Kelebekler ortaya çıkıyor ilkbahar mevsiminde. Kelebekler ortaya çıkıyor. Yaz mevsimi, yaz mevsiminde dondurma yiyoruz. Hava sıcak, en sıcak mevsim, dondurma yiyoruz. Güneşten korunmak için şapka takıyoruz. Ve yaz meyvelerini yiyoruz. Yaz meyvelerinden biri çilek. Dondurma yiyoruz, şapka takıyoruz, çilek yiyoruz. Yaz meyveleri. Sonbahar mevsiminde neler yapıyoruz? Yağmur yağıyor sonbaharda çok fazla. Yağmur yağdığı için yanımıza şemsiye alıyoruz. Şemsiye. Çizmelerimizi giyiyoruz. Çizmelerimizi giyiyoruz. Ve yağmurluğumuzu giyiyoruz. Sonbahar mevsiminde şemsiyemizi yanımıza alıyoruz. Çizmelerimizi giyiyoruz ve yağmurluğumuzu alıyoruz. Burada Cihan var. Cihan bize neler anlatıyor bakalım. Ben Cihan, ben Cihan, Ankara'da yaşıyorum. Ben Cihan, Ankara'da yaşıyorum. Kış mevsiminde Ankara'da hava çok soğuk olur. Kış mevsiminde Ankara'da hava çok soğuk olur. En kalın kıyafetleri giyerim. En kalın kıyafetleri giyerim. Cihan başka ne diyor? Ankara'ya kış mevsiminde kar yağar. Ankara'ya kış mevsiminde kar yağar. Kar yağıyor. Kış mevsimi çok eğlenceli. Niçin mi? Kış mevsimi çok eğlenceli. Niçin mi? Çünkü kardan adam yaparız. Çünkü kardan adam yaparız. Merhaba, benim adım Duru. Merhaba, benim adım Duru. Ben Trabzon'da yaşıyorum. Ben Trabzon'da yaşıyorum. İlkbahar mevsiminde ince kıyafetler giyerim. İlkbahar mevsiminde ince kıyafetler giyerim. Çünkü hava ısınmaya başlıyor. Çünkü hava ısınmaya başlıyor. Duru bize başka ne diyor? Benim en sevdiğim mevsim ilkbahar. Benim en sevdiğim mevsim ilkbahar. Çünkü ilkbaharda ağaçlar çiçek açar. Çünkü ilkbaharda ağaçlar çiçek açar.
Merhaba arkadaşlar, ben Gökçe. Gökçe, Hatay'da yaşıyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Gökçe, Hatay'da yaşıyorum. Yaz mevsimini çok seviyorum. Yaz mevsimini çok seviyor Gökçe. Niçin mi? Niçin mi? Çünkü yaz mevsimi çok sıcak oluyor. İnce kıyafetler giyiyoruz. Çünkü yaz mevsimi çok sıcak oluyor. İnce kıyafetler giyiyoruz. Gökçe bize başka ne diyor? Yaz mevsiminde ailemle beraber denize gidiyoruz. Yaz mevsiminde ailemle beraber denize gidiyoruz. Arkadaşlarla pikniğe gidiyoruz. Gökçe'nin yazın neler yaptığını dinledik. Merhaba, benim adım Sıla. Merhaba, benim adım Sıla. Ben Konya'da yaşıyorum. Sıla Konya'da yaşıyor. Sıla bize neler söylüyor? En sevdiğim mevsim sonbahar. En sevdiğim mevsim sonbahar. Çünkü sonbaharda ağaçların yaprakları dökülür. En sevdiğim mevsim sonbahar. Çünkü sonbaharda ağaçların yaprakları dökülür. Sonbaharda havalar soğumaya başlıyor. Sonbaharda havalar soğumaya başlıyor. Kalın kıyafetler giymeye başlarız. Kalın kıyafetler giymeye başlarız. Sonbaharda çok yağmur yağar. Sonbaharda çok yağmur yağar. Yağmurda yürümek çok eğlenceli. Yağmurda yürümek çok eğlenceli. Dersimizin diğer bölümüne geldik arkadaşlar. Alfabe bölümü. Türkçe okuma yazma etkinlikleri yapacağız sizde bu bölümde. Mevsimleri yazalım. Burada sizle mevsimleri heceleri var. Hecelerinden mevsimleri yazıyoruz. İlk mevsimimiz ne? Yaz, yaz. Yaz mevsimi. Yaz mevsimi. Sonbahar mevsimi. Sonbahar mevsimi. İlkbahar. İlkbahar mevsimi. Kış, kış. Kış mevsimi. Gelin burayı birlikte okuyalım, boşlukları dolduralım arkadaşlar. Ali ve babası kış mevsimini çok seviyorlar. Ali ve babası kış mevsimini çok seviyorlar. Çünkü bu mevsimde kar yağıyor. Çünkü bu mevsimde kar yağıyor. Ali eldiven takıyor. Ali eldiven takıyor ve mont giyiyor. Boşlukları sizle birlikte doldurduk arkadaşlar. Aysun her yaz tatile gider. Tatilde denize girer. Tatilde denize girer. Sıcak havalarda dondurma yer. Sıcak havalarda dondurma yer.
Bugünlük dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.